Herkese selamlar. Toplam altı tane maçım var. üç maçım bu videoda. üç maçta YouTube katıl özel videoda seçtim. Kanala katılıp katıl özel videoları görmek istiyorsanız video açıklamasında link var. Yeni gelen arkadaşlar için hatırlatma yapıyorum. WhatsApp grubuna gelmek isteyenler için yine video açıklamasında bir numara var. Oraya mesaj atıp bilgi alabilirsiniz. Dün aslında ilk yarılar anlamında kötü başladığımız bir günü çok güzel bitirecektik ama Middlesbrough Leeds United'da doksan dakika, hatta uzatmalarla beraber yüz dakika gol atamadı. İkinci dakika adamlar gol atıyor ve maçı bir sıfır bitiriyorlar. Dün İngiltere alt liglerini çizdim. Şimdiden de size söylüyorum. Çok mecbur kalmadıkça buralara girmeyin. Hani sportif gerçekliği yok diyorlar ya, bu İngiltere alt ligleri de gerçekten öyle sıfır sıfırlar, bir sıfırlar, böyle çok uzun süre golle alakaları olmayan takımlar. Bir gol atsaydı yine finale güzel yapacaktık ama beceremediler. Bugün İngiltere alt liginden yine birkaç maç var ama ben almadım. Üstünü de çizdim. Tekrar alırsam da aklınızda olsun, girmeyin bu adamlara. Bunların futbolla falan pek alakaları yok. üç tane maç veriyorum hızlıca. Birinci maçım Barcelona Dortmund maçı. K G var aldım. Karşılıklı gol bekliyorum. Şampiyonlar Ligi'nin çok farklı bir arena olduğunu Arsenal Real Madrid maçında gördük. Maç üç sıfır bitti. Arsenal kazandı ama kalede Courtois yerine başka bir kaleci olsa belki altı sıfır yedi sıfır bitecek bir maçtı. Yani ne, nasıl hep şey diyoruz işte Şampiyonlar Ligi Real Madrid'in ligi ama bu sezon pek öyle gözükmüyor. Real Madrid büyük ihtimal elendi. Barcelona bu kupanın en güçlü adayı fakat Dortmund kendi liginin aksine Şampiyonlar Ligi'nde çok iyi performans veriyor bu sezon. Bence onlar da gol bulacak. Karşılıklı gol aldım buraya. <clears throat> İkinci maçım Paris Aston Villa. Buraya da K G var geçtim. Paris Saint Germain hiç beklemediği bir sezonda. Yani aslında bu kulübün Araplar tarafından satın alınması, Messi'ler, Mbappe'ler hepsi Şampiyonlar Ligi finali içindi. Şampiyonlar Ligi kupası içindi. Onu başaramıyorlardı ama bu sezon hiç beklenmedik bir anda Liverpool'u elediler. Hem mental anlamda hem oyun anlamında çok güçlüler. Aston Villa'da bu sezon beğendiğim takımlar arasında. Bence burada maçı büyük ihtimal Paris Saint Germain kazanacak. Paris burada kazanamasa bile deplasmanda turu geçecek potansiyele sahip ama ben burada yine karşılıklı goller bekliyorum. K G var aldım. Üçüncü ve son maçım Stal Tychy maçı. Buraya da iki buçuk üstü aldım. Deplasman takımı ligde oynadığı son dokuz maçın sekizini kazandı. Ev sahibi takım ligin dibinde. Playoff için galibiyete yakın taraf Tychy olsa da Stal son iki maçta dört gol buldu. Özellikle kendi sahasında oynadığı son maçta üç tane gol buldu. Ben ev sahibinin de gol bulma ihtimaline karşılık buraya iki buçuk üst aldım. Aslına bakarsanız maç sonucu iki de burada mantıklı ama ben taraf çok zor giriyorum. Hele ki bu alt liglerde, garip liglerde falan taraf asla girmem. Özetle üç tane maçım var. Barcelona Dortmund maçı karşılıklı gol var. Paris Saint Germain Aston Villa maçı karşılıklı gol var. Son olarak Stal Tychy maçına da toplam gol iki buçuk üst geçtim. üç tane enteresan maçta katıl özel videosunda var. Gerçekten bir tanesi çok enteresan. Onları da görmek isteyen varsa Açıklamadaki linkten kanala katılabilir. Tekrar söylüyorum, WhatsApp grubuna gelip canlı bahislere katılmak isteyen varsa yine video açıklamasında bir numara var. Oraya mesaj atıp bilgi alabilir. Yarın görüşmek üzere.